Bursa'da en çok yokluğunu hissettiğin şey nedir? Keşke olsa dedin.
Bursa'nın en güzel yerinde olmak isterdim ama olamıyorum. Uludağ güzel değil mi Uludağ? Güzeldir. Olamıyoruz. Niye? Gidemiyoruz. Hayat pahalı. Hayat pahalı. En çok istediğim piyasanın düşmesidir. İnsanların rahat alışveriş yapabilmesidir. Pazara gittiğin zaman fileyi doldurup çıkıp gelmektir. Boş fileyle dönmeyeceğiz. Yapamıyoruz. Hele emekli adam hiç yapamıyor. Ben emekliyim. Ya Türkiye'deki hayat pahalılığı her tarafı etkiliyor. Bursa'yı da etkiliyor. seksen ili de etkiliyor, ilçeyi de etkiliyor. Yalnız Bursa değil. Hayat pahalı. Türkiye'de hayat pahalı. Hayat pahalı olduğu için Bursa'yı da etkiliyor. E biz de Bursa'da yaşadığımıza göre biz de bu pahalılıktan nasibimizi alıyoruz.
Hoşgörü. Özellikle trafikte hoşgörü sıfır. Bir de esnafın yayalara olan saygısı yok. Kaldırımları kapatıyor. Yayalar da zor geçiyor yani. Yürümekte zorlanıyor. Ben bu eksikliği çok gördüm. Trafik ve yayaların sorunu. Otopark sorunu çok. Yani ben en çok bunları hissettim. Özellikle trafikte hoşgörü sıfır. Bir de otopark sorunu çok. Bir de yayaların sorunu çok.
Vallahi ben altmış iki senedir Bursa'dayım, hiç fark e, görmedim yani, gayet iyi, gayet normal, gayet düzgün. Hiçbir sıkıntı yok Allah'a şükür. Her şey yerinde. Böyle olsun, böyle gitsin yeter ki. Ben Bursa gibi zaten görmedim ki Türkiye'de. Ben altmış iki senedir burayı çiğniyorum. Ben hiç bir tek hoşuma da giden memleketim, kendi memleketim. Orası da Rize. Rize'yi yirmi yaşından sonra gitmeye başladım. Rize'yi beğeniyorum. Orası benim memleketim. Ama doğup doyduğum, büyüdüğüm yer Bursa. Fark etmez. Mis gibi işte. Daha ne olacak? Oturuyorsun. Emekli maaşını alıyorsun. Akşam gidiyorsun eve, yatıyorsun, yemeğini yiyorsun. Sabah kalkıyorsun. Bundan daha güzellik olmaz. Gayet güzel yani. Her şey güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Arabalara bak. En düşük araba sekiz yüz bin lira.
Değil mi? İşte en düşük araba sekiz yüz bin lira olduğu bir memlekette sıkıntı olur mu? Olmaz. Mümkün değil. Ha, kaç tane araba bir trilyon lira. Eskiden bir trilyon liranın adını duyduğun zaman da insan bir afallıyordu. Bak şimdi sokaklar en düşük araba diyorum sana sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin lira. Normal iki bin yirmi model araba bir trilyon lira. Bu ülkede sıkıntı olması mümkün değil. Olmaz. Çık oraya sokağa, bir bak, arabalara bir bak. Şu arabaya bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bu tip son model araba bindikten sonra o ülkede sıkıntı olmaz. Bunu bir şeyler alıyor değil mi? E demek ki para var. Para oldu mu da hiçbir zaman sıkıntı olmaz. Mesele yok yani. Onun için millet gayet güzel. Bak kapalı çarşı kaynıyor. Millet alışveriş ediyor. Para olmasa ne olacak? Cebinde para olmayan Bursa'da kapalı çarşıya ne iş var? Demek ki para var. Her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok.
Şöyle ulaşımda daha kolay ulaşılabilir bir şekilde bir şeyler olsa daha iyi olur yani. Ulaşım biraz problem. Bir de bu mahallelerde insanların dinlenebileceği park alanlarının çoğalması falan. Bu tip şeyler. En çok istediğim şeyler onlar.
Vallahi her şey var Bursa'da. Aklıma bir yokluk olarak bir şey gelmedi ama. Denizi var, dağı var, her şey var. Bana pek yokluk hissetmedim yani.
Valla eee Gemlik Bursa arasındaki ulaşım biraz sıkıntılı. İlk durakta doluyor otobüs, millet perişan. Onun dışında kayda değer bir şey yok. Bursa güzel bir şehir.